Evet, anne ile baba görüntü almamıza izin vermediler. Anne hemen müdahalesini yaptı. Şimdi Boncuk yuvalığın ağzında. Babası bu sefer kameralarımızın önünü kesiyor. Meraklı bakışlarla kamerayı kemirmeye çalışıyor. Ve kardeşler orada. Baba hala kameralarımıza müdahale ediyor. Böyle sevimli bir babadan böyle bir davranışı yakıştıramadık kendilerine. Anne tüm ciddiyetiyle, baba şu anda kamera kılıfını kemirmeye başladı. Önümüzü kesiyor adeta. Görüntü verdirtmemek için tüm gövdesini kullanıyor. İşte Şeker Başkan ve Ciklet Anne geldi. Alex ile Boncuk da yuvalarındalar. Baba hala kameralara saldıracağım diye uğraşıyor. Niye böyle bir şey yapıyor anlamış değiliz. Anne babaya çok kızdı. Annenin gözünden bakarsak annenin sinirleri bozuk. Baba da geldi. Kamerayı takip ediyor baba habire. Ne yapacağı hiç belli değil bunların. Evet, bir röportaj vermek istiyor. Çekme kardeşin dedi herhalde. Ve yavrular içeride. Alex kafayı uzattı. Sağa solu inceliyor. Boncuk da içeride. Anne yorgun düştü. Anne yorgun.
Yavrular yaramazlık peşindeler. Şu anda Alex kafadan bakıyor öyle ama uyuyor.